Arkadaşlar, bu yapay zeka içeriklerinden sıkıldıysanız, ki ben sıkıldım, size yapay zeka yerine Photoshop'ta az bilinen ışıklandırma tekniğini göstereceğim. Not almayı unutmayın. Hemen renk ikonlarından gradyana gelelim. Sırasıyla tip ayarımızı noise'e alıp pürüzlük ayarımızı da 100'e kadar çıkaralım. Renk modumuzu ESB'ye alıp satürasyonu sola doğru sıfırlayalım. Transparan yazan kutucuğu işaretleyip Randomize'a tıklayıp OK diyelim. Stilimize gelip açı olanı seçelim. Işığın dağılımını fotoğrafımıza göre yerleştirmesini yapıp burada işlemimizi bitirelim. Karışım modlarımızdan Screen'i seçip konvertleyip obje haline çevirip blurlama işlemi uygulayalım. Burada radius değerimizi ışığın dağılımına göre göz kararı vermeniz yeterli. Maskemize gelip fırçamızın boyutunu ve opaklığını ayarlayıp istemediğimiz bölgeleri düzgün bir şekilde temizleyip tabii ki modele ekstra özen göstermeyi unutmuyoruz. Son olarak renk satürasyonuna gelip fotoğrafınıza göre istediğiniz rengi ışığınıza uygulayabilirsiniz. Artık bundan sonrası tamamıyla kendi zevkinize göre düzenlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.